Merhaba arkadaşlar, Gömeç Güvercinleri kanalına hoş geldiniz. Bugün Bıldırcın Kümesi yapımı part 2'yi çekeceğiz. Gördüğünüz gibi buna göre bir tahta kestik. Şöyle tahtalarımızı gösterin. Hepsini kestik, çakacağız şimdi. İkinci partımız böyle olacak. Etrafın dönme şeklinde. Ben çakarken kameramanımız da bir yandan çekecek. Bu şekilde. Bu şekilde devam edelim. Gördüğünüz gibi. Çakmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bugünkü çivilerimiz bu arada 5'lik. Bundan da bahsedeyim. Şimdi gördüğünüz gibi bir tane burasına, bir tane ortasına, bir tanesine sonuna, her bir köşeyi de döndük. Bu taraf hazır. Şimdi bir dakikalık videoyu durduralım. Arkadaşlar ikinci tahtamız da bu şekilde. Bir tanesini alta çaktık. Bir tanesini de karşıya çakıyoruz. Bunlar kümeste yan kısımlar olacak. Hemen bunları da dönelim. Birlikte dönelim bunları da. Bu şekilde. Şöyle bir tane de buraya. Bir tane daha buraya atacağız şimdi. Buraya atacağız. Böyle böyle devam edeceğiz. Öncelikle şu ucu atalım. Bu uç bir yerleşsin. Arkadaşlar tahtalarımız çıkma tahta. Evin etrafındaki tahtaları kullanıyorum ben etrafını kapatmak için. Bu şekilde ben biraz çivi alayım cebime. Şöyle devam edelim.
Son bir tane de buraya attık mı arkadaşlar? Bir tarafında bitirmiş olacağız Allah'ın izniyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu tarafını da bitirdik. Şimdi size bir yere yatırayım. Üstünü yapacağım. Hem de kenarları nasıl oldu onu izletelim. Bir dakikalık videoyu durduruyorum. Şimdi gördüğünüz gibi iki kenar bu şekilde oldu. Kameraman arkadaşımız bir tur etrafında dönsün size. Şu anda bu şekilde. Üstüne tahta atacağım ben. Sen sabit dur, çek. Bu şekilde üstünün de tahtaları var. Bunların da yerini ayarlayıp çakarken size tekrar gösterelim. Beklemede kalın. Arkadaşlar şimdi son olarak üst kısmının tahtasını da dönelim. Sonra altın dönerken gene sizlerle birlikte olacağız. Devamlı. Her aşamasını çekmeye çalışacağım sizin için. Bol bol videolandırmaya da çalışacağım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Yani benim hem ihtiyacım vardı hem bir video yapayım dedim. Siz de videosuz kalmayın istedim. Böyle buralarına da çivilerini çakarak gidelim. Umarım hepimiz için faydalı olur. Faydalı olursa çok mutlu oluruz. Şöyle gelin. Bu tek tahta. Kameraman. Bu tam benim istediğim çivi aslında. Küçük bunlar, biraz daha kalın. Aslında bundan olsa daha iyi olurdu ama yokmuş maalesef ki nal burada. Ama bu da işimizi görüyor. Ben biraz daha çivi alayım, beklemede kalın.
Şimdi buraya bir tane daha atalım. Şimdi sadece bu küçük ek parçamız kaldı. Bunun da yeri gayet güzel. Arkadaşlar ben bunları videodan önce kestim. Niye derseniz, bunu şöyle yapalım. Niye derseniz benim dekopajım yok. O yüzden elimdeki testereyle kesiyorum. Öyle olunca da çok zor oluyor. Yani çok uzun sürüyor. Bunu da komple videoya çekmeye çalışsak bir saatlik video çıkar. Hiçbir anlamı kalmaz. Hiçbir izlenme isteği kalmaz. O yüzden böyle yapmayı düşündüm. Kestim. Ölçülerini de arkadaşlar elinizdeki tahtalara göre ölçü ölçe biçe biçe kesersiniz. O kadarını yapacağınıza inanıyorum ben sizin. Başarılı olursunuz. O konuda hepinize güveniyorum. Şimdi arkadaşlar burası da bitti. Son olarak gene videomuzu durduralım. Arka kısmını yaparken videoya devam ederiz. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde o tarafını da ayarlamıştık. Bunu da yapalım hemen. Böyle. Hemen bunu da sabitleyelim. Ufaktan tık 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 tık. Bunun için üçlük çivilerden alacağız. Kontraplak ince. Ben çivilerimizden alayım biraz yanıma. Buradan başlayalım. Buyurun böyle. Şu şekilde başlıyorum buradan. Bunları niye küçük çiviyle dönüyoruz diye soran olursa da arkadaşlar bu kontraplak çatlar. Beşliklerle büyük ihtimalle hiçbir anlamı kalmaz. Üçlüklerle sık bir şekilde dönüyoruz bunu da. Bu şekilde böyle komple döneceğiz. Umarım sizi sıkmayız. Faydalı olmak amacımız bizi. Şuraları dönelim birlikte.
Şu şekilde. Şimdi burayı döneceğiz. Çok az bir şey kaldı arkadaşlar. Birkaç çivi sonra tamamen bitiyor. Son bir çivimiz. Gördüğünüz gibi şu anda arka kısmını da halletmiş olduk. Şimdi video bir dakikalığına tekrar donsun. Biz size genel bir bakış açısı gösterelim. Ondan sonra kapanışı yaparız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arkasını da kapattık, üstünü kapattık, yanlarını da kapattık. Çok güzel oldu. Altı da ızgaralı. Bugünlük bu kadar. Videomuzu beğenir ve kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Kameraman arkadaşım size son bir tur attırsın etrafında. Hepinize iyi seyirler.